Herkese merhaba. Ben klinik psikolog Ceyda Yanar. 12 Eylül Pazartesi günü yeni eğitim öğretim yılı başlayacak. Hatta açılan bazı okullar çoktan bir haftayı geride bıraktılar bile. Yani bazı evlere adaptasyon süreci çoktan geldi. Yaz tatilini bitirmek ve tekrardan kuralların, düzenin ve belli bir rutinin içine girmek çocuklar için bazen zorlayıcı olabiliyor. Bu zorlayıcılık onların davranışlarında ve söylemlerde bazı değişimleri de beraberinde getiriyor. Tam da bu yüzden okul açılırken ve tekrardan evin bir sürece gireceği bu günlerde sizinle paylaşmak istediğim birkaç küçük ipucu var. Belki hayatınızın içinde bunları dahil ederek evdeki akışı birazcık daha kolaylaştırabilirsiniz. Biliyoruz ki yaptığımız yaz tatillerinden sonra işe başlamak hepimiz için aslında çok da eğlenceli değil. Çocuklar için de durum aynen bu şekilde geçerli. Yaklaşık olarak 3 aylık bir tatili geride bıraktılar ve günler onlar için birbirinin hem çok benzeriydi hem de kuralsızdı. Şimdi erken kalkmak, erken yatmak, ödevleri yapmak, sorumlulukları takip etmek gibi bir sürü şeyin içine girecekler. Ve buna alışmaya çalışırken birazcık huysuzlanabilirler. Tam da bu yüzden yaşadıkları şeyin normal olduğunu, aslında sizin de bir yetişkin olarak buna benzer süreçler yaşadığınızı, onlarla paylaşmak ve onları anlamaya çalıştığımızı hissettiren her hamle bizlerle uzlaşmalarını daha çok sağlayan ve bize yardımcı olacak bir sürecin başlangıcı olabilir. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Meli ve malıların olmadığı, onları anlamaya çalıştığımızı birazcık olsun hissettikleri noktada söylediğimiz kurallara ve onlara verdiğimiz yaptırımlara daha hızlı uyum sağlayabilirler. İkinci nokta ise ara sınıflar değil, aslında kimliklerinde değişime uğrayacak olan diğer çocuklar. Yani anaokuldan ilkokula, ilkokuldan ortaokula ya da liseye geçenler. Yeni bir ortama girmek, o ortamda yeni kişilerle tanışacak olmak ya da büyüdüğünü hissettiren o değişimi yaşamak aslında çocuklar için birazcık heyecanlandırıcı ama beraberinde de kaygı uyandırıcı bir deneyimdir. Bu yüzden yine meli ve malılardan çok onların ne yaşadığını merak ettiğimizi onlara göstermek çocukların yaşadığı deneyimi onlar için birazcık daha yumuşatmaya yardımcı olur. Gün içinde onları en çok zorlayan şeyin ne olduğunu sormak ya da onlara o gün en iyi gelen şeyin ne olduğunu yine beraberinde soruyor olabilmek en azından gün içinde yaşadıklarını bizimle paylaşmalarını ve eğer takıldıkları bir yer varsa da onları anlamamızı yardımcı olacak bir ipucu olabilir. Ve bütün çocuklarımız için en çok önemsediğim şey onları merak ettiğimizi ve bu sürecin bir değişim, bir geçiş evresi olduğuna dair onların yanında durduğumuzu hissettiren söylemlerde bulunmak, belki de sadece sormak ya da onları dinlemek. Çünkü zaten bundan sonraki aylar okulun içinde geçecek ve siz sene içinde birçok kez ödevler, görevler, sınavlar, belki yapılacak bir sürü şeyle baş etmek zorunda kalacaksınız. En azından okulun ilk haftalarında bu çatışmaları birazcık daha geride bırakıp onlarla daha eşlikçi bir pozisyonda kalabilirsek çocukların okula başladığı ilk haftaları birazcık rahatlatabiliriz.